Fenerbahçe Antalya'da kamp yapmaya devam ediyor. Ahmet Selim Kul karşımızda. Ahmet, hep yayınlarda şöyle pas atıyorum. Hem çalışmalar nasıl devam ediyor hem transferde gündem ne? Zannediyorum kaleciyle ilgili bu kez bir gündem var. Selim, ne dersin?
Evet Sinem Ökten, Fenerbahçe'de kamp süreci artık tamamlanıyor. Tabii bağlantımızda birçok şeyden bahsedeceğiz. Önce anlatacaklarımı anlatayım. İlk olarak tabii ki gündüz saatlerinde İsmail Kartal'la bir sohbet toplantısı gerçekleştirdik. Bununla ilgili detayları paylaşacağım. Ardından ise bu akşamki antrenmanın notlarını aktaracağım. Son olarak da bir transfer gelişmesiyle bağlantıyı sonlandıracağız diyebilirim. Fenerbahçe'de önemli bir transfer gelişmesi var. Tabii teknik direktör İsmail Kartal'la yaptığımız basın toplantısının detaylarıyla başlayalım. İsmail Kartal bugün sorularımızı yanıtladı. Kendisi buradaki kamp sürecinin çok iyi geçtiğini, oldukça iyi bir atmosferde çalıştıklarını, tek üzüntüsünün ise çok fazla eksik olduğunu ifade etti. 12-13 eksikle çalıştık. Bundan dolayı taktiksel çalışmalara bu akşam yapılan, şu anda da henüz bitmedi. Son kısmı gerçekleşiyor. Biz de antrenmanın açık olan bölümünde görüntüleri paylaşmıştık. Bu akşam taktik çalışmalarına başlayabildiğini, eksiklerin bu anlamda kendilerini olumsuz etkilediğini söylemişti. Fakat futbolcularının kendisini anlama anlamında, kendi ruhunu futbolcuların hissetmesi anlamında önemli bir kamp yaşadıklarını ve futbolculardan da çok olumlu geri dönüşler aldıklarını ifade etti. Ve şunu da söyledi ki umuyorum ki buradaki enerji, motivasyon, coşku ve birlikteliğimizi en kısa zamanda maçlara da yansıtabiliriz ifadelerini kullandı. Buradaki havanın sonuçlara yansıması halinde de kısa süre içerisinde güzel bir galibiyet serisi, güzel taraftarı memnun eden bir oyun oynanacağına inanıyor İsmail Kartal. Fenerbahçe'nin büyük bir camia olduğunu ve sorumluluklarının bilincinde olduğunu ifade etti. Futbolcuların da aynı şekilde bu durumun farkında olduğunu ve kimsenin henüz havlu atmadığını, ligdeki konumlarının evet biraz geride kaldıklarını ama ne lig için, ne Türkiye Kupası için, ne de Avrupa Konferans Ligi için havlu atmadıklarını, takımın bu hedeflere inandığını, taraftarı da bu hedeflere inandırmak istediklerini ifade etti İsmail Kartal. Bunu da belirtelim. Şunu da söyleyelim. Oyun içinde özellikle kendisinin göreve başlamadan önceki dağınık görüntü için, o teknik direktörsüz geçen dönemdeki dağınık görüntü için bu sirkülasyonla alakalı kopukluklar olduğunu, bu yüzden takımın böyle bir görüntü verdiğini, bu kampta da işte tam olarak bunları düzeltmeye çalıştıklarını, belki taktiksel olarak iyi bir şekilde hazırlanamadılar ama yeterince çalışma yapamadılar ama bu tarz kopuklukları burada tamamen giderdiklerini ifade etti. İsmail Kartal Başakşehir maçı ile ilgili de açıklamalarda bulundu. Başakşehir'in son yılların en güçlü, en futbol kültürüne sahip kulüplerinden biri olduğunu belirtti. Emre Belözoğlu ile ilk kez karşı karşıya gelecek teknik direktörlük hayatında. Emre Belözoğlu ile ilgili de çok kariyerli, çok futbolu bilen, hırslı ve önü açık bir kardeşim. Beraber çalıştık, beraber çok güzel günlerimizde, çok zor günlerimiz de oldu.
Bugün rakibiz, futbol böyle bir şey. Emre'nin her şey gönlünce olsun, umarım iyi o hak eden kazanır maçı ifadelerini kullandı. Taraftarın sabrının olmadığını ve bu durumun çok normal olduğunu ifade etti. Biz de yeniden taraftarı kendimizi inandırmaya çalışıyoruz. Futbolcular kesinlikle nerede olduklarının farkındalar. Futbolculara taraftarların destek olması halinde işlerin daha da kolay bir şekilde düzeleceğini ifade etti İsmail Kartal. Şunu da belirtelim, transferle ilgili açıklamalarda da bulundu. Belki bir 6-8 numara bölgesinde takviye olabileceğini ama kulübün şartlarının belli olduğunu, UEFA kriterlerinin, lisans kriterlerinin bu konuda adım atma konusunda çok geniş alan vermediğini ifade etti ve şunu da belirtti ki transferle ilgili bazı taleplerini ilettiğini yönetime ve yönetiminde gece gündüz bunlarla ilgili çalıştığını belirtti İsmail Kartal. Şunu da söyleyelim, Mesut Özil'le ilgili Mesut Özil'in beldeki rahatsızlığının geçtiği takdirde çok daha iyi döneceğine inandığını, bu sakatlığın onu etkilediğini, Türkiye Ligi'nin sert bir lig olduğunu, Mesut Özil'in de daha fazla sorumluluk alması halinde ondan beklentilerinin çok yüksek olduğunu da belirtti. Yine Osayi ve Ferdi için de İsmail Kartal bu oyuncuları ön tarafta, yani hücum bölgesinde kullanmak istediğini belirtti ve iki oyuncu için de şu ifadeyi kullandık: ne veriyorsak alıyorlar, ne öğretiyorsak öğrenmeye açlar, asla doymuyorlar ifadelerini kullandı İsmail Kartal. Şunu da belirtelim ki yine oyuncularla ilgili, birçok oyuncuyla ilgili açıklamalarda yaptı. İlerleyen dilimlerde açıklamaların tüm detaylarını sizlerle paylaşacağımızı belirtelim. Bunun dışında akşam antrenmanındaki notlardan da bahsedelim. Artık yarın sabah antrenmanı buradaki son antrenman olacak. Bu akşam da kampın artık sondan bir önceki günüydü. Yarın Fenerbahçe saat 3'te geri dönecek İstanbul'a ve Başakşehir maçının hazırlıklarını İstanbul'da devam edecek. Bu akşam Luis Gustavo antrenmana çıkmadı. Dün de takımdan ayrı koşu yapmıştı. Kendisinin yeni bir sakatlığı yok fakat eski sakatlığından gelen fiziksel süreklilik durumunun yarattığı bazı tedbir amaçlı kararlar alınıyor. Bu da o şekilde alınan bir karardı. Bu akşamki antrenmana çıkmadı. Serdar Aziz yine takımdan ayrı çalıştı. İrfan Can Kahveci ve Zalai de takımla birlikte antrenmana başladılar. Antrenman boyunca durumları kontrol edilecek ve eğer fiziksel durumları herhangi bir engel teşkil etmezse antrenmanın sonuna kadar takımla çalışacaklar. Attila Szalai ve İrfan Can Kahveci, bir de tabii ki Novak'ın da tedavisi yine devam ediyor. Bunu da belirtelim. Kamp notlarını da tamamladıktan sonra artık transfer gelişmesine geçebiliriz. Fenerbahçe bir sol bek arayışı var, forvet arayışı var. Bir de kaleye bir takviye yapma düşüncesi var. Berke'nin performansı, Altay'ın performansı konuşulurken, Altay'ın sakatlığı konuşulurken Fenerbahçe oraya tecrübeli ve yerli bir isim katma düşüncesinde. Bu doğrultuda da sözleşmesinin bitmesine 6 ay kalan Gent kulübünde forma giyen milli kalecimiz Sinan Bolat'la ilgili önemli mesafe kat ettiğini ifade edelim. Fenerbahçe'nin zaten oyuncunun sözleşmesi bitmek üzere olduğu için kulübüyle Birçok konuda mutabakata varıldı. Daha önce Galatasaray'la da adı geçmişti Sinan Bolat'ın ama Gent'in burada Fenerbahçe ile bir söz kestiğini ifade edelim. Belki hani kesin olarak anlaşıldı demek için biraz daha vakti ihtiyacımız var ama anlaşma noktasında bir söz kesildiğini ifade edelim. Oyuncuyla da Fenerbahçe kulübünün görüşmeleri sürüyor. Fenerbahçe bu transferde hem kalede daha tecrübeli bir ismin olması kale alternatifler arasında hem de diğer iki kaleciye de yardım edebilecek bir ismin olması düşüncesiyle hareket ettiğinde ifade edelim. Fenerbahçe Sinan Bolat transferini de bitirmek istiyor. Şöyle söyleyelim, Allahyar Sayat Meneş'ten 4,5 milyon euro artı %50 satıştan pay gibi bir bedelle bu transferin gerçekleştiğini ifade etmiştik. Şu anda vize işlemleri bekliyor. O yüzden henüz resmi olarak açıklanmadı. Oradan gelen parayla Fenerbahçe 2 veya 3 transfer yapmayı düşünüyor. Bu transferler bahsettiğim gibi kaleci olarak Sinan Bolat'la ilgileniyor Fenerbahçe. Önemli de mesafe kat etti bu transferde. Bunun dışında sol bek için Konan ismi vardı, Uğur Çiftçi ismi vardı, Nico Schulz ismi vardı. Konan transferinde kulübüyle anlaşmıştı Fenerbahçe ama oyuncuyla anlaşma noktasında en azından bugün itibariyle, şu an itibariyle gelen haberlerin çok olumlu olmadığını belirtelim. O yüzden diğer adaylarla ilgili de çalışmalar sürüyor. Fenerbahçe 2 Şubat'a kadar bir sol bek transferi yapmayı planlıyor. Bir de tabii ki forvet mevkisi var ki bu bölgede de Fenerbahçe'nin arayışlarının devam ettiğini ifade edelim. Bizim Antalya'dan aktaracağımız notlar şimdilik bu kadar. Sözü tekrar stüdyoya Sinem Ökten'e bırakalım.
Ahmet Selim Kul'a teşekkür edelim. Fenerbahçe'nin tüm gündemini ve son gelişmeleri bize Antalya'dan aktardı. Şimdi Beşiktaş'la devam ediyoruz. Beşiktaş Teknik